Karanlık bir gece, saat tam on iki. Sessizliğin içinde yankılanan tek ses, ahşap zeminde yürüyen ayak sesleri. Eski bir inanışa göre cinler aynalardan geçebilirmiş. Özellikle gece yarısı aynaların ardında beklerlermiş. Belki de şu an senin odandaki aynada biri seni izliyordur. Size gerçek bir hikaye anlatacağım. Geçen ay yaşanmış. Ayşe gece yarısı odasında saçlarını tarıyormuş. Aynada kendisini izlerken birden arkasında bir karaltı görmüş. Hemen arkasına dönmüş ama oda bomboşmuş. Kalbi küt küt atarken tekrar aynaya bakmış ve o karaltı bu sefer gülümsüyormuş. O günden sonra Ayşe bir daha asla gece aynaya bakamamış. Çünkü biliyormuş, o karaltı hala orada, aynasının ardında onu bekliyormuş. Eskilerin bir sözü vardır. Gece aynaya bakmak uğursuzluk getirir. Belki de bu söz boşuna değildir. Belki de atalarımız aynaların ardındaki varlıkları bizden çok daha iyi tanıyorlardı. Şimdi bir düşünün. Odanızdaki ayna gerçekten sadece bir ayna mı? Yoksa başka bir boyuta açılan bir kapı mı? Ve o boyuttan bizi izleyen birileri var mı? Eğer cesaretiniz varsa gece yarısı aynanın karşısına geçip uzun uzun bakın. Belki siz de görürsünüz. Belki sizin aynanızda da bir gölge belirir ve belki o gölge size gülümser. Ama unutmayın, aynadan size bakan her şey her zaman sizin yansımanız olmayabilir.